Evet arkadaşlar, Macaristan'dan şöyle bir scooter almıştım. Bu scooter'ı size kısaca bir özet geçmek istiyorum. Neydir, necidir abi? Türkiye'de de birkaç tane bundan gördüm ama bunun gibisini görmedim desem yalan olur. Marka olarak da şey olarak da markasını zaten görüyorsunuz. Dualtron. Şimdi bunun kısaca özellikleri ne? Ben size onlardan bahsedeyim. Şurada bir tane gösterge panelimiz var. Öncelikle buradan başlayayım. Yüzde sizde şu an videoda göster. Şimdi düzeldi. %82 şarjımız var. Kaç kilometre gelmişim? Onu da söyleyeceğim. 17 kilometre gelmişiz. Aşağı yukarı. %82 şarjımız var. Burada kornamız var. Ön ışığımız var. Aydınlatmamız. Ondan sonra ön tekerler çift çeker. Ön ayrı, arka ayrı çift çeker. İsterseniz önü kapatabiliyorsunuz. O özelliği de mevcut. Şu kenar kısımlarında boydan boya çift taraflı RGB aydınlatma var. Şurada da aynı zamanda RGB aydınlatma var. Ön arka çift tekerde ABS sistemi var. Maksimum toplam 3 kategoride çalışıyor. Şu an ben 2'ye almışım. 2'de gidiyorum. Birinci kategoriyi alırsanız 25 kilometreyi, yani saatte 25 kilometreden fazla gitmez. İkinci kademeyi alırsanız 40'tan yukarı gitmez. Üçüncü kademeyi alırsanız 55'ten yukarı gitmiyor. Bazen 60'ı da görüyor tabii ki. Ben şu an ikinci kademede kullanıyorum. 40 kilometre yetiyor gibi. <clears throat> Ondan sonra maksimum menzili 75 kilometre. Arkadaşlar, 75 kilometre gidiyor. Ondan sonra maksimum saatte de 55 kilometre hızlara ulaşabiliyor. Gerçekten mükemmel bir makina. Daha yeni kullanmaya başladım. Gerçekten güzel bir makina diyorum. Ekstra olarak da bir şeyimiz şu ön amasörlerimiz var. Arkada çift amasörlerimiz var. Ön arka amasörlü. Ondan sonra havalı lastiklerimiz var. Lastiklerin içinde jel mevcut. Ekstra olarak da başka da bir şeyimiz yok diye düşünüyorum. Unuttuğum bir kısım varsa siz de markayı ve şunu arattırarak, şurayı aratarak özelliklerine bakabilirsiniz efendim. Bu kadar yeterli. Kendinize iyi bakın. Bye.